Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Berivan teyze boşanma gerçekleşmesin diye ikiliyi odaya kilitliyor. Neyse ki böyle bir hamle yapıyor. Muhtemelen bu boşanma olayı bir süre daha ertelenecek arkadaşlar. Bu süreçte de inşallah Baran ya da Dilan çiftimiz biri birine seni seviyorum diyebilecek. Zaten Baran'ın fragman sonuna doğru ben boşanmak istemiyorum dediğini izliyorsunuz. O yüzden e, ilk hamle Baran'dan geldi. Bundan sonraki hamle de Dilan'dan gelebilir. Ve Dilan da Baran'a sana aşığım, seni çok seviyorum diyebilir. Bu arada odada geçirdikleri vakit gerçekten güzeldi. İkili odaya kilitlendikten sonra e, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Odadan çıkmaya çalışıyorlar. E, tabii şu anda ikisi de agresif. İşte e, Dilan Baran'ı yanlış anlıyor. Kerem Baran'a e, Derya'nın mahkemesiyle ilgili bir şey söyledi. Fakat Dilan kendi mahkemeleri zannetti. Bu arada Derya ve Fırat arasında da bir şey olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama e, Fırat e, nişana hazır, e, yarın nişan var diyor. Acaba Gül'le mi yoksa Derya'yla mı bir nişan olacak? Senaristler ters köşe mi yapmaya çalışıyor? Çünkü Fırat'ın hareketleri sanki e, Gül'ü asla e, bırakmayacağım gibi, onu çok seviyorum şeklinde ama diğer taraftan da Derya'nın Gül üzerinden e, Fırat'a oynadığı o kötü oyun, o çirkin, çirkin oyun Fırat'ın aklını karıştırmış olabilir ve Fırat Derya ile nişanlanabilir. Kudret Bey'in de yavaş yavaş ayaklandığını görüyorsunuz. Bu arada yanında sadece Kader abla var ama bir anda odanın kapısı açılıyor ve içeri Hasan giriyor. Hasan Kudret'i o şekilde görmeyecek, hiç merak etmeyin. Çünkü eğer görürse Kudret'e daha kötüsünü yapmak isteyebilir. Biz bir şekilde Kudret'in Hasan oraya gelene kadar tekrar tekerlekli sandalyeye oturduğunu ve Kader'i de bu konuda uyaracağını düşünüyorum. Yani Kader Kudret Bey'in ayaklandığını bir süre kimseye söylemeyecek. Fakat Allah'ın izniyle Kudret Bey bu ayaklanma mevzusunu Dilan'a da gösterebilir ve tıpkı Kader'i uyardığı gibi Dilan'ı da uyarabilir. İnşallah Hasan'ın yaptıkları da bir bir ortaya çıkacak. Ee, Azade'nin Berivan teyzenin evine geldiğini izliyorsunuz. Tabii onlar geri dönmeyince Azade de mahkemenin olduğunu biliyor. Belki de onları mahkemeye götürmeye geliyor. Berivan teyze de gerçekten helal olsun, eline pompalıyı alıp Azade'nin karşısına geçiyor ve onları ayıramayacaksın diye haykırıyor. Bu sırada da Baran ve Dilan odada yine e, oynarken, oynaşırken diyelim, bir anda yatağa düşüyorlar. Bakın burada Berivan teyze eline pompalıyı alıp Azade'nin karşısına dikiliyor ve onları ayıramayacaksın diye bağırıyor. E, bu arada e, Baran'ın elinde anahtar var ama dikkat ederseniz anahtarı saklıyor. Yani e, Baran da bakın burada anahtarı gizliyor. Dilan'dan habersiz bir şekilde.
E, Baran da bu boşanmanın gerçekleşmesini istemiyor. Zaten e, bakın bu sahnede e, Dilan Baran'a işte boşanmak istemiyor muydun? Zaten sen bunu istiyordun. Neden böyle davranıyorsun şeklinde söylenince Baran da hayır ben boşanmak istemiyorum diye haykırıyor. Tıpkı Baran'ın haykırdığı gibi Dilan'ın da gelecek bölümde Baran'a aşkını haykırmasını ümit ediyorum arkadaşlar. Yorumlar da var, hemen yorumlara yer vereceğim. Bu arada farklı bir kanalımız var. O kanalda sesli hikaye şeklinde hikayeler paylaşıyorum. O postun altına arkadaşımız yazmış. Bu hikayeyi duyduğumda aklıma Baran ve Dilan geldi. Kara Hindiba adlı bir hikaye paylaşmıştım. İnşallah başka hikayeler de gelecek. O kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda göreceksiniz zaten. Analizciniz. Kanalın ismi Analizciniz arkadaşlar. Orayı da takip ederseniz sesli hikayeler paylaşacağız. Selamlar abi, teşekkür ederim. Sesine sağlık. Başka hangi aşk hikayeleri e, okumamızı tavsiye edersin demiş. E, şöyle birkaç hikaye daha var, paylaşacağım. Takipte kalın. Kanal ismi Analizciniz arkadaşlar. Rüya istemiyoruz. E, bu ikisi iyi olsun artık. Allah aşkına yeter artık. Senaristler bıraksınlar yazmayı, yapamıyorlar. İki pırlanta gibi oyuncuyu ne hale soktular. Artık söylemek istemiyorum. Derya bir elime bir elime geçse ona haddini bildirirdim. Bunlar çocuk mu oynuyorlar? Bunlar çocuk oyunu mu zannediyorlar demiş. İnşallah barışırlar bu iki çiftlik. <laughs> İnşallah rüya değildir, gerçektir. Azade ne zaman, e, Azade'ye ne zaman inme gelecek demiş. Derya Hasan ne zaman ölecekler? Artık çok fantastik oldu, meraklı olmadı demiş başka bir arkadaşımız da. Merak, merak kalmadı demiş. Dilan ve Baran'ı çok seviyorum. Boşanmasınlar, diziye düzgün geldik. E, bezdik artık senaristlerden. Size sesleniyorum. Artık aşklarını itiraf etsinler. Önce senin bayramın mübarek olsun. Ne olur sezona girmeden birlikte olsunlar. Derya'yı görmek istemiyoruz. Berivan teyze halleder. Teşekkür ederiz güzel yorumun için ve bayram kutlaman için. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Bence bu sezon daha fazla görmek istemiyorum. Hoşça kalın demiş. Bebek erkek olursa adı Umut olsun. Onların aşkının umudu olsun. Bu güzel hakikaten. Senaristler neden ayırma, ayırmak zorundalar? Kanal yedi dizileri hep aynı olmak zorunda mı? Dilan artık sevdiğini söylesin. Berivan teyze onları kavuşturur bence. Baran'a e, sevmediğini söyle. Hoş bulduk dizimen oğlunuza demiş. <laughs> Teşekkür ederim. Baran Dilan özünüzü aldırtırsınız. Bir an önce birbirinize açılın, itiraf edin. Artık güzel şeyler olsun. Kötüler gitsin. Sakın yemine özenmeyin demiş başka bir arkadaşımız. İnşallah özenmezler de böyle hani sanki benziyor o senaryoya. Sıkıldık artık abi, yeter. Cuma'ya kadar bu aşk itirafı gelmezse gerçekten psikoloğa gitmek zorunda kalacağım. Artık dayanamıyorum, yeter. Lütfen yapmayın, bizi bu kadar sinir küpü yapmayın demiş. Bence sezon finali Yemin dizisi gibi olmaz. Çünkü Baran Ağa olduğuna, olduğunca her detaya fikir vermeli.
Baran Dilan aşkını itiraf etsinler. Ee, niye aşkı sevirem sözünü Dilan demeliydi. Baran desin ilk önce. Selam, nasılsınız abi? İyi bayramlar. Artık Baran Bey'imiz aşkını itiraf etsin. Baran'a yazık, Dilan'ın elini nasıl da köksüne, göğsüne basmış. Sağ ol Berivan teyze, çok yaşa, harikasın demiş. Herkese selamlar, iyi ki varsınız. Kurban bayramınızı kutluyorum, hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederiz. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Selam, lütfen o derya yılanı konağa gelmesin. Sizden de Allah razı olsun. Çok güzel anlatıyorsunuz. Sesiniz insana huzur veriyor. Ağzınıza sağlık demiş. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden de. Bayramınız da mübarek olsun. Çocukları erkek olursa Bora, kız olursa Dilara. Güzel olur. Dilara diye bir şarkı vardı, aklıma o geldi şimdi ama güzel. Bora ve Dilara. Aslında ikiz olsa güzel olur değil mi? Gerçek düğün görelim. Ee, selam, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Dualarınız kabul olsun demiş. Çok teşekkür ederim. E, Dizimen senaryo Yemin'e benzediğini söyledi. Yemin'in sezon finalinde Reyhan ölüyor. Bir de şöyle bir şey var. Senaryoya dikkatli bir şekilde bakacak olursak Kudret amcayla demiş ama devamını okuyamamışız. Özür dilerim. Oley, Berivan teyze bu işe el atıyor, yaşasın. Baran da Dilan da artık mutlu olsunlar. Derya inşallah gelmez e, demiş. Selamlar herkese. Dilancım, Baran'ın kafasına kötülükler geldiğinde Baran ismini söylüyorsun. Neden sonra Baran'ın ismini söylemiyorsun? Hepsi aynı. Dilan her zamanki gibi yine yanlış anladı. Selam abi, Dilan ve Baran piknikte e, salıncakta Dilan Baran'ı durdur dedi. Dilan'ın babası Dilan'ı Seyit'e verirken, evet öyle bir o sahne aklına gelmiş olabilir. Dilan'a artık o kadar kızıyorum ki ah kızım hep yanlış anladı. Bir kere de doğru zamanda gelip dinlese demiş. Hakikaten öyle, hep yanlış anlaşılmalar. Umarım bir kız bebekleri olur ama bebekten önce Baran Dilan'a böyle bir yenileme nikahı teklif edecek. Dilan ailesinin ve arkadaşlarının varlığından çok memnun. Tüm kadınların hak ettiği muhteşem bir prenses elbisesi Kudret Bey olabilir. Dilan'a kızı olarak karşılamak için Kudret Bey'in iyileşeceğinden falan bahsediyor ve e, tekrar evleneceklerinden bahsetmiş arkadaşımız olabilir. Arkadaşlar buraya kadar da e, diğer yorumları okuyamayacağım çünkü biraz rahatsızım bu arada, videoda geç geldi. Belimle alakalı bir problemim var. E, lütfen bana <laughs> dua edin. E, duanızı bekliyorum. Duanıza ihtiyacım var. E, tutuldum öyle söyleyeyim. Hatta yamuldum. E, mümkünse e, dua, e, yani benim için dua ederseniz çok sevinirim. Allah sizden de razı olsun. Allah sizlere de hastalık vermesin, dert göstermesin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.